Her yerine oh. Zom kaynıyorsa.
Mal yere attın, yere attın gerizekalı, hepsi yere düşüyor.
Niye durmuyor lan? Tamam. Kanka oraya gittiğinde haber ver.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Hadi canlı bomba.
<laughs> Tamam var bir dakika. Bomba.
Kanka. Aa, patlatma, patlatma.
Özür dilerim.
Abi dünyanın en iyi
Ya Fırat benim bir taktiğim var. Gel buraya Fırat.
Dur Beko, dur Beko, dur Beko, bekle bekle bekle, motor değiştireceğim. Veya ne gerek var ya, bir dakika. Geliyorum. Beko sen oyala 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 arkadan.
Bunlar benim. Bak, Fırat ben seni bombalayacağım
Aa, aşağı düştüm.
Allahu Ekber.
kanka. Ben senin üstüne sticky bomb yerleştireceğim.
Aa, atladım yanlışlıkla.
Oha, niye atladın?
Atladım yanlışlıkla.
Fırat. Ah, kendi şeyim.
Neyi?
O sadece kendisini öldürdü bu arada.
O
Onun.
If it offline, I have lost.
Fırat'ı
Berkay aşağı atladı.
O Berkay'ı öldüren kimse teşekkürler. Berkay'ı ölüyordum. Çizgisi silindi, öldü.
Berkay kimseyi öldü.
Oy.
Niye yapmayalım?
Abi.
Yakma kanka. Ya ben niye?
Aşağı atladı.
Ulan klavyede tuşa bile dokunmadım.
Ne oldu?
Benim niye karakter aşağı atladı?
Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me.